Evet, herkese selam. Gezi tam 75 dakika sürecekmiş. Gemiyle bütün Rotterdam'ın kanalı, Rotterdam'ın çevresini olduğu gibi gezeceğiz bakalım. Ben de sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Like vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tabii Türk olduğum için demiyorum ama yani şu suyun rengine bakar mısınız? Onun için Türkiye'deki denizlerin kıymetini bilelim ve kirletmeyelim arkadaşlar. Masmavi sularımız var. Sanırım Erasmus Brug, Erasmus Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Altından geçeceğiz. Orayı da sizlere göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Rotterdam Centrum'a doğru gidiyoruz herhalde. Bakayım ben neredeyim ya. Burada geminin kafeterya bölümü.
20 en de 26.000 containers. Dus alles wat jullie bestellen via Wish en AliExpress komt allemaal binnen met die doosjes. Onder Maasvlakte.
Rotterdam'ın ünlü limanının yanından geçiyoruz arkadaşlar. AliExpress gibi bütün her şey buraya geliyor. Buranın ismi Europort. Rotterdam'ın limanı. Bütün konteyner gemileri buraya geliyor. Erasmus Köprüsü orada. Herhalde onun da altından geçeceğiz. Bayağı uzakmış. Herhalde böyle döneceğiz artık. Rotterdam Centrum Çarşısı şu tarafta. Binalar gözüküyor zaten. Kaptan gidiyor. Bu da kaptanımız. İkinci kaptan herhalde. Konteynerları buraya dizmişler zaten gördüğünüz gibi.
Liman bayağı büyükmüş. Yani yarım saatte çıkamadık. Yarım saat geçti. Yavaş yavaş çıkıyoruz limana. Limanın arkada kaldı. Biraz daha geminin içini gezelim. Burası bar. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya Rotterdam'ı bombaladı. Bombalama sonucu tam 800 kişi öldü. Yaşamını yitirdi. Ve tekrar Rotterdam'ı inşa etmeleri yıllar sürdü. O kadar ağır bir bombardımana tutmuşlar burayı. Bakalım neredeyiz? Liman arkada kaldı. Hala konteynerler var. Ben de bilmiyordum. Adam az önce açıklama yaptı. Avrupa'nın en büyük limanı Rotterdam'daymış. Limandı değil mi? Liman mı deniliyordu? Liman. Yalnız egzoz falan buradan çıkıyor herhalde. Gel, duman altı kaldım ya.
Hotel New York. Hotel New York is the former headquarters of the Holland America Line. The 1901 building looks toward the sea and was transformed into the renowned hotel and restaurant in 1993. From this Wilhelmina Pier, millions of land movers left in the last century in search of a
Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Like vermeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Harbiden duman altı kaldım. Bye.